1 milyon 640 bin öğrenci pazar günü üniversiteye girebilmek için ter dökecek. ÖSS'ye artık saatler kala öğrencilerin heyecanı da doruğa çıktı. Antalyalı bir grup öğrenci sınav heyecanını hipnoz yöntemiyle yenmeye çalışıyor. İzliyoruz.
Öğrenci seçme sınavı 17 Haziran Pazar günü yapılacak. Türkiye'de tüm il ve bazı ilçe merkezleriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da toplam 5381 binada 83.583 salonda gerçekleştirilecek sınava 1.640.259 aday katılacak. Öğrencilerin büyük baskı altında kaldıkları sınava motive olmaları için başvurdukları yöntemler arasına hipnoz da girdi. Antalya'da bir kişisel gelişim ve danışmanlık merkezinin uyguladığı hipnoz yöntemine çok sayıda öğrenci başvurdu. Hipnoz yoluyla öğrencilerin bilinçaltlarındaki kaygılardan kurtarıldığı iddia ediliyor.
Hipnozla daha rahat bir şekilde sınava girmelerini ve bilgilerini daha rahat bir şekilde kullanmalarına yardımcı oluyoruz.
Eğitime katılan öğrencilerden Emine Korkmaz, hipnoz kurslarıyla sınav korkusunun kalmadığını belirtirken kendini hedefine daha yakın hissettiğini söylüyor.
Ama hedefimin aslında olduğunu öğrendim. Şu an hedefim gerçekten yerine oturdu ve onu kazanacağıma inanıyorum.